Reis Borsa kanalına hoş geldiniz. Kanalıma abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Sizlere çok güzel yeni bir bilgi videosu hazırladım. Yakın bir zamanda E-Devlet üzerinden yeni bir uygulama gelişti. Daha önceden bununla ilgili olarak gidip direkt kurumun kendisine başvurup bir dilekçe dolduruyordunuz. Konuyu size kısa bir şekilde anlatayım. Malumunuz daha önceden çeşitli yerlerde kimlik fotokopisi çektiriyorduk ve içimizde bir tereddüt oluyordu. Acaba bu bilgileri bize karşı kullanırlar mı? Veya bir internet sitesinde fatura için TC kimlik numaramızı veriyorduk. E, işte kargoculara imza atıp imza veriyorduk. Ondan sonra son zamanlarda çok büyük bir tehlike olarak gördüğüm KYC dedikleri bir sistem var. Bugün hangi kripto para borsasına giderseniz gidin sizin selfie'nizi istiyorlar. Yani ön çekim fotoğrafınızı, kimlik veya ehliyetinizin fotoğraflarını istiyorlar ön ve arka şekline. Hatta bazı kurumlar işte yanında imzanızı da istiyor. Gerçekten çok tehlikeli. Bu bilgilerle sizin üzerinize şirket açabiliyorlar ve sizi çok ciddi derecede zararlara uğratabilirler. Ve bazen görüyorum ki sırf referans alabilmek için 3 dolar 5 dolar kazanmak için kişiye özel olan bu bilgileri ne yazık ki sizler veya tanıdıklarınız verebiliyor. O yüzden bu tehlike engellenmesi için böyle bir şey geliştirilmiş. Sizden ricam çevrenizde ne kadar yatırımcı, bu tarz sitelere kimlik bilgisi gönderen kişi varsa bu videoyu onlara iletin. Hemen önlemini alsınlar. Çok basit. İlk önce E-Devlet sitesine giriyorsunuz. Ticaret Bakanlığı'nın sahibi, ortağı, yetkilisi olduğum ticari işletmeler ve şirketler kısmına bakıyorsunuz. Bunu neden söylüyorum? İşletme durum sorgulamasını bir yapın. Belki sizin haberiniz olmadan üzerinize bir şirket açılmıştır. Bunun da bilgisine erişmiş olursunuz. Eğer ki orasında herhangi bir sorun yoksa sonraki gideceğiniz yer E-Devlet üzerinden TC kimlik numaranızı nasıl kısıtladığınız olan o kısma, en üstteki arama butonuna, kurumlar menüsünden Ticaret Bakanlığı ortak yetkili olunmasına yönelik kısıtlama işlemleri. Siz arama butonuna ortak yazsanız bile 3. sırada bunu göreceksiniz. Ortak yetkili olunmasına yönelik kısıtlama işlemlerine girip yeni başvuru kısmına giriyorsunuz. Orada sizden bir iki tane bilgi istiyor. Çok basit, E-Devlet üzerinden olduğu için sıkıntı yok. Güvenebilirsiniz. Size diyor ki orada hem ortak var hem yetkili var. Her ikisini de seçiyorsunuz. Onay veriyorsunuz. Bu sayede sizin bu ortaklık ve yetki olan kısmınız kısıtlanmış oluyor. Hemen zaten tekrardan aynı menüye gittiğiniz zaman altta ne zaman ortak ve Aynı zamanda yetkili olduğunuz kısmı kısıtladığınız gözüküyor. İstediğiniz zaman bu kısıtlamaları kaldırabilirsiniz. Yani sizin yerinize bir başka kişi gidip de bir işletme, yani şirket veya işte herhangi bir şeye ortak olma gibi bir duruma başvurduğu zaman sizin bu kısıtlamanız önüne çıkacak ve siz bu kısıtlamayı kaldırmadığınız sürece sizin adınıza herhangi bir ortaklık veya şirket kuramayacak. O yüzden 5 dakikanızı ayırıyorsunuz. E-Devlet'e girip Ticaret Bakanlığı kısmından veya üstteki arama butonuna ortak yazıp hemen giriş yapıp oradan her ikisini seçip kısıtlamanızı koyuyorsunuz. Olur ki kendiniz şirket kuracaksınız veya ortak olacaksınız bir şeye. Çok basit, hemen giriyorsunuz. Vakit kaybetmeden orada altta sizin kısıtlamalarınız gözükecek. Yani kısıtlamanın başladığı tarih de yazacak. Hemen oradan kısıtlamayı kaldır dediğiniz zaman aynı şekilde çok pratik bir şekilde bunu kaldırabiliyorsunuz. Teşekkür ederim. Kanalıma abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Teşekkür ederim.